Ee, arıcılığa ben e, evlenince başladım. Eşimin on tane arısı vardı. Hiç arıdan anlamıyordum, bilmiyordum. Arı nedir hiç görmedim. Ama işte o bakarken ederken, e, onu seyrederken bana hep diyordu uzak dur, belki sokar falan, hasta olursun diye. Beni uzak tutuyordu ama ben işte aşina bir şekilde onu seyrederken falan e, bunlara bir nevi aşık olduğum gibi bir şey. Sonra yavaş yavaş içine girmeye başladım arıların.
Arılar sevdiniz yani, çok sevdiniz.
Sevdim, çok sevdim. İçine girdim. Hatta gözçek falan yoktu. Böyle e, normal girdim. E, sokmadılar. Şeyle başladım. Körükle başladım. Körük tutmayla başladım.
Başlama arıcılık da öyle zaten.
Evet, ilk körük, körükle başladım.
Körükle başlar.
Körük tuttum. Ondan sonracıma e, devamını getirdim. Ardından e, kursa gittim. Arıcılık kursuna gittim. E, bu işi daha iyi öğrenebilmek için. Kursa gittim. E, kursta öğrendim bir şeyler. Sertifikamı aldım. Sonra arıyla ilgili ne gerekiyorsa konferanstır, toplantıdır ne varsa gittim. Arıyla ilgili ne varsa gittim. İnternetten araştırdım. Devamlı arılarla haşır neşir oldum. E şimdi e, bir var.
Şimdi profesyonelce bir arıcılık mı yapıyorsunuz?
Evet şu an. Evet.
Ne mutlu.
E, ana arı üretebiliyorum. Arı satabiliyorum. Yani hepsini sadece bal üzerine değil.
Yani eşinizi bu konuda geçtiniz mi?
E, evet hani çırak.
<laughs> Evet, öyle sayılır. <laughs> Biz
Çıra, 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 çırak o şey diye o zaman boynuz kulağa geçti yani.
evet, evet.
Aynen aynen
Evet, beni geçti.
Evet.
Ben yardımcı durumuna düştüm şu anda.
aynen aynen. Aynen öyle, aynen öyle.
Evet.
E, şu an Silifke'de hani faal olarak yapan kadın üretici arıcı galiba benim. Yani faal olarak yapan bu işi. E, seviyorum ben, arıları seviyorum. Bunlar bir aşk, müptela, bağımlı.
Evet.
Yani böyle.
Dursun Bey, siz ne diyorsunuz eşinizin bu sözlerine?
Evet. Valla e, işte e, sevdi, e, başarılı bir arıcı oldu. E, ben kendi adıma seviniyorum. Benim yardımcım, ustam artık e, biz yirmi dört saat beraberiz.
Evet.
Arının yanında, evde, dağda, e, bahçede, her yerde biz beraberiz.
Günde, günde kaç saat geçiriyorsunuz arı kovanların yanında?
Kovanların biz neredeyse günlük geliriz. Yazları e, günde en az on saat ya arının yanında kalırız. Kışları gün aşağı iki günde bir geliyoruz. Yiyeceklerini kontrol ediyoruz, suyunu kontrol ediyoruz. Eksikleri varsa onları tamamlıyoruz. Eğer bir e, kovanlardan bazılarını kontrol edip bakıyoruz. Eğer bir rahatsızlık, hastalık varsa onların tedavisini yapıyoruz, ilacını veriyoruz.
E, Dursun Bey, bir de şey soracağım. Şimdi e, piyasada biliyorsunuz e, bal niyetine çok şeyler satılıyor. Bu konuda da biraz bilgi verebilir misiniz?
Evet.
İnsanlar e, gerçek balı nasıl anlayabilir?
E, gerçek balı şimdi biz bir de şeker hastası olduğumuz için bizim şekerimiz yükseliyor, biz anlıyoruz. Şimdi biz arıcı arkadaşların yanına gittiğimizde sofraya ye, beraber yemek yersek bal koymazlar. Siz hemen anlarsınız, <laughs> söylersiniz bizim balın şekerli olduğunu derler. E, şimdi şeker hastaları bilir de fakat diğer vatandaşlar bilmezler genelde balın sahtesini, hakikisini. E, tahlil yapılmayınca genelde vatandaşlar bilemezler. En güzeli barı, ar, balı arıcıdan alacağız. Güvendiğimiz e, kişilerden almamız gerekiyor.
Ama siz az önce dediniz ki bizim arıcılarla aynı sofraya oturuyoruz. Bal koymuyorlar dediniz. Yani arıcılar da mı biraz e, bu konuda?
E, evet. Arıcıların çoğu şeker kullanırlar.
Yani şeyde mi şeker kullanıyorlar?
E.
Bala mı şeker atıyorlar yoksa
Evet, hayır.
Yok.
arıya, arıya mı?
Arıya veriyorlar.
Arıya şeker veriyorlar.
Arıya veriyorlar.
Evet. Ha, orada orada bir şey yapalım.
E, e, şimdi
Yani a, a, bala şeker karıştırmıyorlar. Arıya ha, arıya arıya ar,
karıştırma yok. Genelde bizim arıcılarda arıcılar bala şeker karıştırmazlar. Sadece e, şerbet verirler.
e, anlaşıldı.
Fakat biz e, doğal üretici olduğumuz için biz yaz döneminden bal sezonuna girildikten sonra güze kadar e, Kasım ayına kadar şeker kullanmıyoruz.
Evet.
E, bizim balımız az oluyor, öz oluyor. Zaten e, anında
Bu arada bal fiyatları bu sezon nasıl gitti?
bal fiyatları biz sekiz yüze veriyoruz, beş yüze de veren var. Reçel altı yüz lira, beş yüze verilen bal şimdi ne kadar hakiki olabilir?
Evet.
E, şimdi ucuz bal almasınlar. Ucuz bal hakiki bal değildir yani vatandaşlara tavsiye.
Evet.
Bir de güvendikleri, bal işi vicdan işidir. Güvendikleri dürüst arkadaşlardan alışveriş yapsınlar. Her kim olursa.
Dursun Bey, Ayşe Hanım teşekkür ediyoruz
Tavsiyem budur.
Biz teşekkür ediyoruz.
verdiğiniz bilgiler için.
Biz teşekkür
Ee, kolaylıklar diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
İyi günler diliyoruz.
Evet, evet, teşekkür ediyoruz.
İyi çalışmalar.
Sağ olun.
Şey, e,
Eksik olmayın.